Merhabalar.
Merhabalar. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bugün karımla benim evlilik yıl dönümümüz. Ona bir elbise alacağım. Acaba nasıl bir elbise alabilirim sizce? Bir bakalım.
Peki eşinizin bedeni ne?
Eşim zayıf. Kilosuna çok dikkat eder.
O zaman bu elbise ona olur herhalde.
Tamamdır. O elbiseyi alıyorum. İyi günler.
Yine bekleriz.
Merhaba hayatım.
Merhaba canım. Nasılsın?
İyiyim hayatım. Bak sana ne aldım.
Aa, bana mı? Yıl dönümümüzü unutmamışsın. Ah, bir elbise. Çok tatlı. Ama küçük mü biraz? Aa, Barbie ve Ken. Ne yapıyorsunuz burada? Aa, merhaba Lorin. Ken bana yıl dönümümüz için elbise almış da. Baksana şuna, çok küçük. Çok özür dilerim hayatım. Satıcı bedenini sorunca ben de kilosuna çok dikkat eder dedim. O da bana bunu verdi. Ya Ken. Tamam o zaman, sorun yok. Hep beraber gidip değiştiririz. Barbie de kendi zevkine göre bir şey alır.
İyi fikir Lorin. Hadi gidelim. Merhaba, biz geldik. Bu elbiseyi değiştirebilir miyiz? Bedeni küçük geldi de.
Maalesef bu kıyafetin başka bedeni yok. Ama diğer kıyafetlerime bakabilirsiniz. Gel Barbie, beraber bakalım. Bu nasıl? Pek beğenmedim. Peki ya bu? Daha renkli bir şey istiyorum ben. Bu? Yakasını beğenmedim. Peki ya bu? Aa, bunu deneyebilirim. Kabinimiz arka tarafta. Teşekkürler. İade ettiğiniz kıyafeti yerine koyalım.
Of, bayanlarla alışveriş yapmak ne kadar uzun sürüyor.
Giydin mi Barbie? Oldu mu? Giydim giydim. Nasıl olmuş? Aa Barbie, bu elbise sana çok yakışmış. Sence Ken?
Bence de güzel olmuş. Beğendiysen hadi gidelim.
Size hediye paketi yapmamı ister misiniz? Yok, hayır. Üstümde kalsın. Bu şapkayı da almak istiyorum. Harika seçim. Şurada çok güzel ayakkabılarım var. Bak Barbie, ben bu modeli çok beğendim. Ya sen? Çok beğendim. Bunları da alacağız. Harika bir kombin oldu. Çantaya ne dersiniz?
Yok yok, çantaya gerek yok. Hayatım, evde çok çantam var.
Ama Ken, bu kombine.
Mavi çanta çok güzel olur. Bence almalısın. Evet, ben bu çantayı çok beğendim. Bunu da alalım. Peki kızlar, peki. Alt tarafı bir elbise alıp çıkacaktık.
Of.
<laughs> Barbie, elbisenin küçük olması çok iyi oldu. Baksana, bir sürü şey aldık. <laughs> Kesinlikle. Ken, tamam, başka bir şey almayacağız.